Evet arkadaşlar, sular gittiği zaman kendiliğinden şamandıra sisteminin çalışması için aynı borudan su varken buradan doluyor. Şalparaya geliyor. Taban seviyesine giremiyor. Bu suyu bu tarafa salmıyor. Buradan şamandıraya kazan dolduktan sonra şamandıramız kapatıyor. Daha sonra su gitti mi şalpara gerisin geri suyu açıyor ve aynı boru üzerinden sisteme suyu gönderiyor. Tek boruyla kendiliğinden otomatik olarak çalışan bir sistem. Evin çatı katına konup her daim kullanılması için. Şimdi de yapım aşamasına geçiyoruz. Kazanın çıkış borusunun dişlerine güzelce teflon bandımızı sarıyoruz. Ve buraya demir maşonumuzu vidalıyoruz. Unutmadan söyleyeyim, aşağı su saatinin oraya bir şalpara daha konulacak ki tanktaki su gerisin geri şebekeye gitmesin.
Tek bir değersin.
Sistemimiz yirmilik, yani yarım parmak olduğu için bunu yarım parmağı yirmiliğe düşürüyoruz. Burada düşürücü redüksiyon kullanıyoruz. Sıra ara parçamız nipelde. Nipelimizi de bağlıyoruz. Bunun gibi ustalık videolarını yüzlercesini kanalımızda bulabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Saygılar. Sıra geldi asıl parçamız şalparada. Bunu ters takmamanız lazım. Yukarıdan aşağıya suyu verecek, aşağıdan yukarıya vermemesi gerekiyor. Girerken kapalı, tanktan çıkarken açık olacak şekilde ok işareti yukarıdan aşağıya olacak ve onu bağlıyoruz.
Adam bunu bu kadar parça attıktan sonra senin şey taşı oraya çıktı. Onu oradan kaydırsak deyip şamandıraya gideni öyle yapacağız gayı.
Hmm.
Ya da ama bu şamandıranın düzgün çalışması lazım. Buradan ilerisini aşağı inip de oradan geçsek de olur da.
Bunların dirseklisi oluyordu he. İşte şunların, şunların dirseklisi olmuyor muydu?
Olur.
Ama olsa
Bu da. Anahtarı nereye koymuşuz biz be? Tamam. Çakmak vereceğim mi? Öbür anahtarı da ver.
Buna da ben oturacağım bayağı. Gülü topladınız geldiniz ha.
Bunu topladık geldik.
Sizin to şeyin durumu nasıl? Yağışlardan sizin de kamçıya vermeye başladım.
Bizim zaten soğuk vurduğundan olduğu gibi kamçı orada burada.
Ha, bir de bu sene yağışlardan gül kamçıya döndü ya. Randıman olarak dik çalışır biliyor musun? Buradan su geldiği zaman buna takılıyor.
Hı.
Buradan buradan taşma yapamıyor. Buradan yukarıya yönleniyor.
Ha.
Şamandıraya.
Ha.
Şamandırada dolduktan sonra şamandıra suyu kesiyor. Su gitti mi su gerisin geri geliyor bir yol. Bunu bu tarafa açtırtırıyor. Sistem otomatik çalışması için şu.
Hmm.
Benimki öyle değil. Benimki vanayı onu da veriyorum bazen şar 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 başlıyor taşmaya. Ben de aldım geldim, ben de yapacağım. Ama ben şamandıra olarak şey aldım geldim. As tuvaletlerin plastik kazanları var ya.
He.
Ben ona hazır onu koyuvereceğim yan tarafına. Oradan da ona bir aktarma vereceksin.
O doldu mu kapatacak otomatik.
Ee, o altından bunu aktıkça onu aynı hizaya ayarlarım ben. <clears throat> Doldu mu onu aynı hizaya gelince kapatır.
Benimkinin üst kapağı büyük değil. İçinde şamandıra oynatamayacağım. Üstünde küçücük kapak var.
Bunu, ben diyorum şamandırayı buraya taksa bu şamandıra bu suyu nasıl kapatacak ki diyor.
Kalktığı zaman kesiyor.
Kalktığı zaman
Kesiyor. Nerede şamandıra?
bunu nerede takacağız?
Çıkar.
Bir tanesini ta evde gitmeyeyim madem dedim. Buradan alıvereyim dedim.
Ver. Sadece demirini ver, demirini. Şamandırayı buraya takıyoruz. Tamam mı?
Ha, yanına, ucuna.
Hı.
Tamam, ben boruya takacağım zannediyorum biliyor musun?
Ya bu kalktığı zaman şamandıra bunun suyunu keser. Onu yanlamasına koyacağız. Kazanın içinde duracak bu.
Şuradan mı yapılacak?
İçer, içeride ön kapağın altından yanından bir yerden deleceğiz. Bunu öylemesine vidalayacağız. Suyu dıştan bağlayacağız.
Tamam.
Bu da top havaya kalktı mı o kalktığı zaman kapaktan taşmayacak bir yere koymamız lazım bunu. Çok yukarıya koysak bu çok yukarıya koysak bu sefer bu top kakasıya kadar ağzından akmaya başlar.
Payı var çok zaten. Ağzına kakar diye.
Ağzından akmayacak bir yere koyacağız.
Lan ben bu şamandırayı buraya tutmuş. Adamın elinde.
İçeriye koyacağız. Şimdi o getirdiğimiz rekorlu var ya, birini buraya takacağız bak mesela. Buraya bir T atacağız. İleride şurada bağlantıyı sokabilirsin. Şu yukarıda bağlantıyı sokabilirsin.
Temizlenecek oğlum misal değil mi?
Ha, bu şamandırayı söküp alabilirsin.
Sordum. Orada sordum geriye biliyor musun?
Hı.
Öyle dedim. Bu şamandıra bozulsa dedim yani ileride bu topu bak senin dediğin gibi demir topa döndürebiliyorsun değil mi?
Vallahi demir toplantı vidalı uymayabiliyor. Şamandırayı komple değiştirmeye gidersin.
Ya bir şey olmaz burada zaten.
Olmaz olmaz. Ben bozuluyor dediğim güneş enerjilerinde var ya, sıcak su yukarıya kadar çıkıyor. Soğuk suyun oraya kadar ende gevriyor. Burada sıcak su yok ya. Bir şey olmaz.
O zaman burası da delik delik ya.
Camımıza.
Ama endeni aşağı çevirmeyeceğiz mi hafif?
Bunu da şöyle şunun üstünden çıkarız. Şuraya geliriz veya böyle böyle atsak.
Ya ya komşu. Az aşağı çevirmeyeceğiz mi ender şey?
Neyi? Onu çevireceğiz canım. Çevireceğiz de daha da mı aşağıdan gelsek? Şöyle etsek de buradan öyle bunu aktarım desek, değil mi? Şöyle olabilir abi. Sistem.
Onu diyorum ben. Şöyle atalım.
Hı.
Birini buradan döner buraya gideriz. Birini de buradan yukarıya gideriz.
Olur.
Şöyle etsek ta arkadan dönmeye gidecek. Aşağıya gidene bir tane vana koyacağız.
Hı.
Ne olur ne olmaz. Suyu kesecek olursun. Aşağıdan gelen suyu kapatıversin. Bu çeşme iptal olmayacak değil mi?
Ya onu iptal etmeyelim. Hey! Ne komşu be?
Tamam. Onu yanında bir dursun. Mesela tankı sökeceğin zaman şu şamandıraya gideni şuradan ortasından alıversin. Ondan sonra şu bu tarafını da alıversin. Burada vananı kapatırsın. Tankın omuzlar gidersin. Bu rekorla şart. Bu çok şeyde kaldı da bunu olmazsa şuradan dirseğiyle dönelim oraya. Buradan gidelim.
Olur.
Orta yerde nereye gidecek? Nereden gelecek?
O şu tutmuyor mu lan?
Hangi? Ben de şey tutar da. Ben daha T'den ağrı sıkıyor biliyor musun? Şöyle tutabilir. Ben de şuraya bakalım. Bir kere sıkabiliriz tutarsa. Şöyle olsa.